Çekiyoruz ve bu Yıldırım Adası'nın adası serisi. Serisi. Ne bir yatak geldi, bir de bu geldi. Bunu mandalina saklayayım. Oo, bunları yapabiliriz. Bu, bu kitap da ne böyle? Bu kitap ne? Yıldırım Adam için için iki bir yazımdır.
Seninle geçirdiğim
Yıldırım Adam için iki bir yazımdır. He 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 he.
Emir.
Vallahi. Yıldırım Adam için ne iki bir yazım ki?
Ama şu enerjinin yarısını başka şeylere versen.
Tamam arkadaşlar, şunu bir sileyim. Buraya yapılacaklar listesini yazayım ben arkadaşlar.
Hani sormuştum ya sana.
Bunlar boş şeyler. Ben yapılacaklar listesini yazıyorum. Arkadaşlar yapılacaklar listesini yaptım. Köprü, ev. Burada sana yazdım. Köprü, köprü birinci, evde ikinci. İkinci.
O zamanlar. Canlarını sıkan.
Bak hemen ben köprü yapıyorum. Yapacağım. Yapacağım hemencecik. Bu ikisini de mantarı koyayım. Yatak kalsam mantarım da benim. Benim birazcık arkasında odun kasayım. Aslında bu seri için. Yoksa bu seri bitmeyecek. Yavaş gidelim. Şöyle bu odun getireceğim. Arkadaşlar klasik odun kimi şimdi odun kıracağım başlangıçta. Klasik. Ama Yıldırım adım özellikleri de gelebilir. Ya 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 da mesela anahtarın sinirlenmesi kim bir şeyler. Ama anahtarın sinirlenmesi diyorum. Bak ben çalışmasız yapmalıydım. Benim gitti ya az önce. Tamam, sorun yok. Çok iyi. Bot yapacağım. Ben de şununla yazmak lazım. Klasik insanlar kimi her şey yapacağım. Kız boynumun da şunlar da var. Sanki şeyler de var boyun modunda.
Köprünün kitabı da bunda yazın. Bu nasıl yazdı ben ben bak bilmiyorum.
Yarın yeni bir gün.
Kış gece mi başlıyor valla. Burası benim evim artık. Artık güzel bir köprü yapacağım hem de. Hadi güzel bir köprü yapacağız. Yapacağız. Çok güzel olacak. Biraz da balta. Oh, çok iyi oldu. Gece burada geçeceğim. Geçeceğiz maalesef ki.
Teşekkür ederim.
Birinci günümüz geçirdik.
Hiç vazgeçmedim.
Yatal yatal yatal. Allah. Güzel bir köprü yapacağım. Güzelcik bir köprü.
Az kaldı.
Yapılacaklar listesi, listesini uygulamalıyım. Kız birazcık birazcık zahmet çekeceğiz. Birazcık zahmet çekeceğiz. Beş. Oh. Bir dakika be. Ben odun kazıyorum. Kaz kazıyorum. Özellikle de açılabilir. Zaten alıyor geldi ki X P yazıyor. X P. Kömür bulsam çok iyi olur. Kömürler hayvan gibi X P getirirler. Getirirler arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft oynayanlar bilir. Bir kömürler hayvan gibi X P getirirler. Hayvan. Aks, aks bir sorun. Sandık yapabiliriz. Hoppala. Çok iyi. Ben burada geçmek istemeliyim. O yüzden hemencik ev yapmalıyız. Ay. Yatak öldürsem sadece bana hiçbir şey olmaz. Şimdi şunları da oradan dönüştüreyim. Dönüştüreyim. Şunları buradan dönüştüreyim. Sonra da bir şey yapayım. Bunu olduğunda yaptım.
Allah. Bak keşke alçadık. Alçak modunda olsaydım. Onda iki de iyi köprüde. Şu köprü yapmak benim kaç saatim alacak ki Allah. Allah. Kışılan bir düşmeyeyim ben de çok iyi olacak. Üstünde odunum var. Nerede koyayım?
Şans bizden yana.
Şu odunları da kullanayım. Bir işte böyle odunlarımız var bizim de. Bizde az çok taktik var işte. Arkadaşlar bizde az çok taktikler var. Birinci görevimizi bitirdik. Güzel bir köprü. Birinci görevimizi bitirdik arkadaşlar. Akşam Kahraman Adası Adası videosunda izle, izlemeyi unutmayın. Tam dört bölüm geldi. Su bitti. Şimdi güzel bir ev kaldı. Hoppa. Ah. Evimizi de buraya yapalım. Hoppala. Zaten köprü evimin girişi olsun. Ah. Çok iyi olacak. Çek evim. Hoppala. Allah. Düştüm. İki. Üç, altı. Bir. Bir katman. İşte iki katman yapayım. Allah düştüm yere. Allah böyle böyle böyle. Allah ben nasıl bittim. Allah Allah Allah. Şurası sarıyor. Arkadaşlar şurası ses çıkıyor resmen. İşte arkadaşlar şurası sarmasın. Şurası çıkmasını istemiyorum. Bir de şurası istiyor. Arkadaşlar katı şey.
Bak dikkatli izleyenler duymuştur sesi. Güzel ses çıkıyor. Evin hizmetini yapalım. Ve bunda güzel ekmek. Su evimizi yapıyoruz. Hoppala. Zaman sayıyor. Saydı dalları. Zaman sayması da çok iyi. Allah odun odun gitmez. Ben odun yapıp geliyorum. Baltam da kılmak üzere. Birincisine kadar. Bu ağacı kıracağım arkadaşlar. Bu seri dev devamın etmesini etmesi için yağ katın ve ve izleyicilere Yıldırım Adası yazın. Yazın arkadaşlar, Yıldırım Adası yazın. Yazın arkadaşlar, bildiniz bu serinin devamının gelmesi için. Nasıl yazmışsınız dolar getirirler ben. Getirirler ben. Devamı. Hop. Bir odun yapayım. Bunu yapıyoruz. Bakın şey nasıl yapıyor ki? Hmm. <laughs> Eşyalarım için bir tane sandık yapabilirim. Yapabilirim. Hemen evimi yapıyoruz. Kapıyı dayanamayacağım. Allah. Sana sandığa koyayım. Şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Aksi videoyu bitirmek zorundayım. Like ve abone olmayı da unutmayın. Bu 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 ev görevini yarına kalacak galiba, sabaha kalacak. Güle güle. Like ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay.